He.
Koyun gibi yatıyordu orada la.
Yusuf Bey şöyle bir bakar mısınız?
Küçük kız. Kesim var mı? Çekmeyin abi. Kesimden
Zaten.
Ekber, la ilahe illallah, vallahu ekber, Allahu ekber ve lillahil hamd. Bismillah, Allahu ekber. Şükür niyetiyle, değil mi? Şükür niyetiyle kesin, değil mi? Şükür niyetiyle Allah kabul eylesin. Bismillah, Allahu ekber.
Verdim abi. Verdim abi. Aldım kabul ettim. Bismillahirrahmanirrahim.
Eyledin. İftihar ettiğimiz ecdadımıza Ya Rabbi millet eyledin. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ümmet eyledin. Ya Rabbel Alemin, nimetlerinin kadrini kıymetini bilenlerden eyle cümlemizi. Ya Rabbi şu anda bir aşevi, lokanta açılışı vesilesi burada bulunuyoruz. Hayırlı bereketli eyle. Bu vesileyle şükür kurban olarak kesilen bu kurbanı da kardeşlerimizden kabul eyle Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, bu kardeşimizin açmış olduğu bu hizmet sunulan yerin, lokantanın hayırlı, bereketli olmasını nasip eyle. Hilesiz bir şekilde hizmet vermesini, hayırlı, helal kazançlar elde etmesini nasip eyle. Ve helal harcamayı da lütfeyle Ya Rabbel Alemin. Devletimize, milletimize güç kuvvet ver Ya Rabbi. Birlik beraberlik içinde iki cihan saadetine ulaşmayı cümlemize nasip eyle. Bu vesileyle bütün geçmişlerimize rahmet diliyoruz Ya Rabbi. Bütün hastalara şifa diliyoruz. İki cihan saadeti dileğiyle bu mekanın hayırlı bereketli olması dileğiyle Allah rızası için El Fatiha.
Buradayız efendim. Sayın Valim buradayız.
Buradayız efendim.
Kesiyor muyuz? Hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun. Evet, hayırlı olsun. Aynen.
Efeler gelecek mi şimdi? Bilmiyorum ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.